Bu ne için?
Pasta seversin.
Ne için getirdim bunu?
Ne için getirdim? Beraber yeriz diye. Beğenmedin mi?
Farklı şeyler yapmak geliyordu içimden ondan sonra. <laughs>
Yok. Ben bu sefer pastayı güzel bir şekilde beraber yeriz diye aldım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bunu nasıl keselim? Tatlıyla aran nasıl bu arada? Ben çok bilmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Süper.
Ha?
Ben de çok severim. Özellikle bu tatlıyı özellikle seçtim.
Sen neler yapıyorsun böyle ya? O kadar tokum ki.
Tabii ki.
Ama olsun.
Tok musun?
Ama olsun, yiyeceğim, merak etme.
Yudum yudum alırsın istediğin gibi burada zaten.
Seni görünce böyle 32 diş bilmem kaç puan
10 üzerinden 10 bence.
diyorsun.
Bence 10.
Farkında mısın? Öyle durduğumun. Şöyle.
Farkındayım. Sen yalnız mı hissediyorsun kendini bakayım kızlar evinde?
Olsun, o da bana yakışıyor. Yo, sen varsın. Hemen kaçtım geldim.
Ben varım evet.
Hemen kaçtım geldim.
Kaçtın, iyi yaptın.
Beklemedim bile. <laughs>
Hiç bekleme bu saatten sonra direkt gel.
Elbiselerim sıkıntılı biliyorsun.
Hı?
Elbiselerim sıkıntı, öyle oynayamam, bir şey yapamam yani.
Tabii ki. Yani bence de oynamamaz. İlk defa böyle kavga ederler gördüm.
Arkadaşımı özledim.
Kimi?
Arkadaşımı özledim.
Hangi arkadaşın? Aynur'u.
<laughs> Her gün ben.
O zaman
<laughs>
Aynur'u çağıralım bir gün buraya konuk olarak.
Konuk olarak diyemezsin.
Nurhan.
Zaten gidiyoruz, merak etme.
Hı?
Pasta çok güzelmiş. Fobimi yendim yani sayende. Çok teşekkür ederim.
Yendin mi?
Evet.
Rica ederim.
Ama kalanıyla bir planlarım var. <laughs>
Ama.
Güzel olmaz mıydı? Şaka yapıyorum tabii ki de. Öyle bir şey yapacak değilim.
O seviyeye inme bence.
Yok yok, şaka yapıyorum. O seviyede değilim biliyorsun.
Biliyorum.
Az yukarılardayım. Sesim duyulmuyor.
Yani gereksiz şeyler.
Biz tanıma yolunda değiliz. Sen niye öyle söylemiştin?
Ya tanım yolu derken şimdi hani sonuçta tanışıyoruz.
Tanışıyoruz sadece ama isim olarak buraya göre bir isim koymaya gerek yok mu?
Gerek yok mu?
Sen öyle demiştin ya.
Yok, gerek koyarız isim eğer zaten ilerleyen dönemlerde tanışma yolu olursa. Ama şu anda sonuçta tanışıyoruz yani hani tanıma yolu aslında şu an aslında ama bu tanıma yolunun adını koymak gerekiyor mu gerekmiyor mu çok emin değilim yani burada.
Konuluyor muydu ki? Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tanıma yolu diye bir şey var mıydı?
Ciddi mi soruyorsun şu an bunu?
Evet.
Var tabii ki de.
Tanıma yoluna gelince bir teklif falan ediliyor muydu?
Evet. Ama boş ver. Kaldırmıyor.
O zaman ilerleyen dönemlerde ederiz canım.
Saçım ağrıyor. Saçımı çok sıktım. Ne yapacağım?
Saçını çok sıktıkları için mi başın ağrıyor?
Evet.
O zaman biraz sal. Biraz sal.
Bozulur ama güzel olmak için böyle acılara katlanmak lazım.
Yani toplamasan da güzelsin zaten.
Ha. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Sen de yakışıklısın. Ama kilo alman lazım.
Evet ya, siyah giyince de ekstra zayıf gösteriyor.
Üzüldün mü?
Üzüldüm. Ben eskiden çok şeydim, yapılıydım yani, kiloluydum. İlk defa bu kadar zayıfladım burada.
Bu kadar zayıfladın ha.
Ha, ilk defa bu kadar zayıfladım.
<laughs>
O yüzden alışkın değilim bu kadar böyle zayıf olmaya.
Az kaldı, alırsın. Bence.
Alacağım. İnşallah. Sana birisi hakaret ettiğinde veya yüksek geldiğinde sen de onun tuzağına düşüp yüksek gidebiliyorsun.
Hayır, sadece sinirli bir insanım. Yoksa aynı tepkiyi vermiyorum ki. Sabırlıyım yani bakınca.
Sabırlısın ama burada son zamanlarda ben gördüğüme
Ama o da hakkımdır yani. Kaç ay oldu aslında susuyorum, anladın mı?
işte ya evet yani haklısın ama
Biliyorsun bunu. Şey gibi değilim. O taraf bir şey yaptı ben de yapayım. O yapsın ben yapayım değil yani. Benim bir birikmişliğim var sonuçta. Anladın mı? Ve bu fiziksel şeylere giriyor artık. Ben de insanım sonuçta. Bir tepki vereceğim yani.
insanlar çirkinleştiği zaman sen de onlara karşı bazen tabii ki de çok yüksek herkes üstüne geldiği için normalde yapıyorsun demiyorum.
Ben normalde yapmıyorum şimdi böyle şey. Yapmıyorum. Hayır.
Son zamanlara göre yorumluyorum. İşte onu mesela yapmazsan haksız olduğum bir nokta var diye değil.
Haksız olduğum bir nokta mı var?
Ne olursa olsun daha böyle hani çirkinleşmeden biraz daha böyle sakin. Sakin olmanı da istemiyorum. Dozunda bir şekilde devam ettirirsen o tartışmayı çok iyi olur.
Dozunda değil miydi?
Ya biraz gala günü de hatta sen özür de diledin.
Ha, ondan bahsediyorum.
Mesela İlayda'nın konusu falan.
Evet evet. Yok, doğru söylüyorsun. O kendime yakıştırdığım bir şey değil yani.
Çok mu fazla açmışım?
Ha evet. Göbeğine kadar açmışsın.
Göbeğime kadar.
Neden?
Abartma.
Evet.
İki düğüm açık bak, bir. İki.
Yukarıda ne oluyor?
Onu sayma.
3, 4.
O sayma. Şöyle mi gezeyim yani?
Evet.
Sünnetçi çocuğu gibi.
İki tanesi açık olur. Niye o kadar bağrını açıyorsun?
Biraz sıcak ki ortam.
Ya o değil. Ben çok üşüyorum.
Üşüyor musun?
Evet. Hala da devam ediyorsun.
Ya bir şey yok ki.
Gerçekten kötü duruyor. Senin için söylüyorum, haberin olsun.
Yani bir arkadaş olarak da arkadaşını sırdaşını asla yarı yolda bırakmayacak bir şeyin var yani. O tarzın var.
Evet öyle zaten. Öyle öyle. Her kötü günlerinde, iyi günlerinde, her şeylerinde yanında olurum. Onlar da keza aynı şekilde karşılıklı oluyor bunlar yani. Tabii ki de karşılık bekleyerek yapmam ama böyleyim yani, bilmiyorum. Hani düşene bir tane de ben vurmam asla. Ki yanında olurum böyle. Masum, mağdurun yanında olan bir insanın.
Ve seni aslında egolu olarak görüyor insanlar. Dışarıdan bakıldığı zaman egolu bir insan olarak görüyorlar. Aslında böyle seninle işte sohbet ettiğimiz zaman aslında egolu değil de
Özgüven diyoruz buna.
özgüven de diyebiliriz. Kendi nasıl davranması gerektiğini bilen. Yani
Herkes hak ettiği gibi diyelim.
duruşu olan, aynen hak ettiği gibi de değil. Aslında o kelime aklıma gelmiyor. Yani
Gelecek, çıkacak hadi.
özgüvenli diyelim aslında. Aslında gerçekten naif bir kadınsın. Yani alçak gönüllü olduğunu düşünüyorum şu anlık. Yani daha ilerleyen zamanlarda nasıl tanıyamam seni ama merhametli olduğunu düşünüyorum mesela. Merhametli misindir?
<laughs> Tabii ki.
Yük yok sende.
Var aslında.
Kızdığını hiçbir şekilde belli edemiyorsun.
Gerçekten bir tane caps var ya. <laughs> O fotoğrafı var ya. Gözümü çıkartmış.
Ya kaşların çatmıyor falan.
Oh.
Sende botoks var mı?
Var. Şurada var botoksu.
Var mı?
Alnımda var.
<laughs> Bak şimdi biraz daha. Ha aynen. Şimdi kızı daha iyi.
Var sende botoks.
Ben de. Hayır hiçbir şey yok.
Yap bakayım kaşlarını. Var be git. Var botoksu, yalan söylüyorsun.
Bak nasıl anlarsın olmadığını biliyor musun?
Kaşlarını çat.
Bak şimdi.
Çat bir kaşlarını. <laughs> Çatamıyorsun ama.